Denizler Altında yirmi bin Fersah. yirmi birinci Bölüm Katliam. Bu sahneyi görünce kaptanla arkadaşlarının yalnızca insanlardan kaçmadıklarını, aslında zamanın hafifletemediği bir intikamın peşinde olduklarını sezdim. Tam o sırada bir patlama sesi geldi. Yukarı çıktık. Kocaman bir savaş gemisi bizi topa tutmuştu. Hangi ülkenin gemisi diye sordum Ned'e. Bilmiyorum, görünmüyor diye yanıtladı. Ama bu gemi bir mil yaklaştığında denize atlayıp kaçıyoruz. Nihayet bir kurtuluş umudu belirmişti. Ama gemi ateşe devam ediyordu. Nasıl olur dedim, bizleri göre göre nasıl ateş ederler? Sonra bir anda her şeyi hatırladım. Sonra bir anda her şeyi anladım. Abraham Lincoln'ın kaptanı çarpıştığımız zaman karşısında bir deniz memelisi değil de bir denizaltı olduğunu anlamış olmalıydı. Artık dünyanın tüm ulusları müthiş bir kinle kendilerine saldıran, gemilerini batıran adamın peşine düşmüşlerdi. Ned, belki işaretlerle namuslu insanlar olduğumuzu anlatabiliriz diyerek mendilini çıkarıyordu ki demir bir yumrukla yere serildi. Alçak diye bağırdı kaptan. Gemiye saldırmadan önce seni Nautilus'un mahmuzuna mıhlamamı istemez misin? İstemezsin herhalde. Kaptan Nemo'nun yüzü bembeyazdı. Sinirden küçülmüş göz bebekleriyle çok ürkütücü görünüyordu. Lanet ulusun gemisi, gör bakalım renklerimi diye bağırdıktan sonra Güney Kutbu'na diktiğine benzeyen kara bir bayrak çekti ve hepimizi aşağı indirdi. Bu gemiye saldırmayacaksınız herhalde diye bağırdım. Onu batıracağım diye yanıtladı. Burada kanun da adalet de benim. Ben mazlumum, o ise zalim. Sevdiğim, saygı duyduğum ne varsa eşimi, yurdumu, çocuklarımı, ailemi elimden aldı. Nefret ettiğim her şey işte burada karşımda duruyor. Kaptan çok kararlıydı. Gece gerginlikle geçti. Sabah olunca gemi dibe daldı. Hızını giderek arttırdı ve bir çarpışma sesi geldi. Bir çığlık atıp salona koştum. Nautilus çelik mahmuzunu geminin gövdesine saplamıştı. Şimdi de kaptan salonun camlarından dev savaş gemisinin tüm mürettebatıyla birlikte hızla sulara gömülüşünü izliyordu. Can çekişen insanlar gözümüzün önünde boğulup gittiler. Bizse hiçbir şey yapamadık. Her şey bitince kaptan sessizce odasına gitti. Duvardaki kahraman tablolarının altında asılı bir kadın ve iki küçük çocuğun resminin altına diz çöktü ve hıçkırarak ağlamaya başladı.